Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şey ne oynayacağız ya?
Bir tane.
Bir dakika. Niye böyle oldu? Hı. Buradan nerede, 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 burada mıydı? Nerede, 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 burada mıydı? Nerede, nerede? Burada mıydı?
Ahmet nerede de
Ha arkadaşlar bu.
Ahmet nerede demeyi öğrenmiş.
Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Kaç bana da abone olmayı, like atmayı.
Aynen. Senin kanalın ismi ne?
Hala altmış bir altmış.
Salih altmış bir altmış bir'e de şey abone olmayı unutmayın.
Kanka kanka.
Başlıyoruz bakalım. Deneyelim.
Oha.
Lan bunlar benim. Ha. Bak. Adamlar beni çok sinir etti. Nasıl bir oyun? Tamam. Hadi bakalım. Oy. Oy.
Ben de arkadaşlar ben de bu, bu oyunu çok seviyorum.
Arkadaşlar hiç kim
Bu şirket telefona yüklemek istiyorum da bulamıyorum oyunu.
It can be hard to get your big idea started, to write the first lines of code for software that will change the world.
adam kesme oyunu. Adamın kafasını uçurma oyunu. Ne yazarsan yaz artık ya. Ben onu nereden bileyim?
Ya da Ahmet koyun.
Kanka sen boyu.
Oo.
Ahmet bunun internet buradan çıkmıyor yok bak. Kablosuz yok.
Ben ben olsam ben kılıcı alırdım.
Hop. Şöyle şöyle. Tamam. Adam şöyle yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç kimse bize karşı koyamıyor.
Bir fire.
I told you long ago on the road, I got what they waiting.
Bu ne ya şimdi?
Başlarım da.
Başlarım böyle işe.
Tüküreyim. Tüküreyim bu işe de.
Küfür etme. Küfür değil de.
Deli misin ya?
Etme yani.
O küfür mü değil? Arkadaşlar daha bu küfürü bilmiyor.
Aa, yükleriz.
Ahmet'e de yükleri.
Kimseyi yüklemeyiz. Kanka ölemiyorum bir de ben.
Üç kişiyle mi savaşıyorsun Ahmet?
Evet.
Evet.
Dum bum bum. La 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 la.
Ahmet. Benim aklıma bir şey geldi de kanka.
Bum.
He?
La la.
Ama ayağım gitti yalnız onun.
Ne?
Gitmemiş le.
Ahmet benim aklıma bir şey geldi de.
Ne alalım. Videoyu güzel.
Ahmet.
Şu daha kısa oldu.
Benim aklıma bir şey geldi de kanka.
I told you long ago on the road, I
Ne?
Öyle.
Ya bunun sesini kısacağım.
got what they waiting for.
Adamların tam şeyinden çarptım kanka, çarptım.
Aynen anladım. Pro yazmış bir daha adam. Sus be. Kanka susar mısın?
Hemen.
Nasıl ne olur lan?
Bu oyunun çakması var.
Çakması mı?
Evet.
Sen misin ha?
O sen ol. Şey. O sen olabilir misin?
Kanka benden iyi söyleyemiyorum.
Çakmasını yapmış adam. Basmayacağım. İnadına basmayacağım. Bak basma. Ya kanka ya. Ha tamam. Kılıç yerine onu alalım.
Hepiniz burada suyu yapmayın bakın olmaz. İstersen burada hepiniz.
Adam kılıç almış. Bunu alacağım.
Neydi kardeşim senin kanalın ismi?
Karşı
Kaşif Han.
Arkadaşlar her yeri bunu buraya toplayacağım. Kafamı.
Ben olsam aşağı yapardım.
Oba. Böyle iyi oldu. Hoba. Hoba. Yalnız iyi şekil. Şekil oldu.
Adamım çekil, önümden çekil.
Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Hep bye bye.
Bay bay.